Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Kiko indirim kodu nasıl alınır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Kupon kodu web sitelerinden temin edip ödeme aşamasında kullanabilirsiniz. Bunun için yapmanız gereken herhangi bir arama motoruna Kiko indirim kodu yazıyorsunuz. Karşınıza çıkan web sitelerden bu kupon kodunu kopyalayabilir ve e, tabii ki Kiko'nun e, ödeme aşamasında kullanabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.